Ekmeğimiz var.
Var var var.
Var var var.
Başka ne alıyoruz yavrum?
Bak burada Nescafe ikisi bir arada 120 lira. Türk kahvesi alalım, dur hayatım.
Geçen de burada benim canım ne çektiydi de yoktu.
Bitti. 180'e düşmüş, bir tane alayım. Başka bir peynir istiyor musun aşkım? Tulum var. Bence gerek yok.
Var mı senin tulumun?
Var.
Ha, soda alacağız.
Tamam. Buradan verme hayatım. Makarna tüketmiyoruz bu aralar zaten. Makarnayı boş verelim. Alayım. Bulgur gibi malın olsun. Hı. Bir tane bulgur aldık. Geçelim bakalım. Bir tane de piy alıyorum. Böyle kurabiye almayayım hayatım.
Kokostarın kaldı mı?
O ön tarafta mı kaldı acaba?
Yok.
Ayran alalım bence. Evde dursun.
Hanım, Gizem Hanım neler bakıyorsunuz?
Üzüm ama üzüme de doydum. Çok yedim.
Sıkılmadın mı Gize üzüm yemekten?
Sıkıldım aşkım. Bir tane avokado aldım bir adet.
Sen ne yaptın kendine? Sen değişik bir şey yaptın gibi. Benim canım sanki seninkinden istedi gibi.
Hayır kanka, benimki çok güzel. <laughs> Seninki yok.
Evet, sen kendine bayağı bir böyle tatlış matlış.
İşlerim var da. Başka bir zaman yapsak olur mu? Tabii ki olur. Tekrar teşekkür ederim, sağ olun. Hiç önemli değil. Elimden ne geliyorsa yapacağım. İyi insanlar var daha ya.
Bana da anlat.
Normalde dünden beri birlikteyiz ama ben size merhaba demedim. Dün toplantım vardı. Toplantıdan sonra Recep'le birlikte market alışverişine gittik. Daha sonra da zaten ben dinlendim. Sabah da kahvaltı hazırladık birlikte. Sonrasında bizim bir dışarıda işimiz vardı. Ona gittik, geldik.
Yorulduk. Şimdi bir yorgunluk kahvesi içeceğiz. Böyle modumuz pijama modu bugün. Böyle hiçbir şey yapmadan bol bol dinlenmeli geçirmek istiyoruz. Türk kahvesi yapmayı düşünüyorum. Çünkü sabah yağmur yağıyordu. O yüzden de kahvemizi sabah içtik. Yağmur eşliğinde balkonda çok keyifliydi, çok güzeldi. O yüzden şimdi bir Türk kahvesi içelim diye düşündük. Birlikte o zaman Türk kahvemizi yapalım. Burası bayağı bir güneşli. Aslında sabah çok kötüydü ama şu an bayağı bir güneş açtı. Ama neyse, yani aslında ben yağmur doğasına çıkıyorum <laughs> sürekli.
Sen
Yağmuru çok seviyorum. Özellikle evdeyken yağmur kendimi çok iyi hissettiriyor. Kapalı havaları çok seviyorum artık. Böyle güneş pek sevmiyorum. O yüzden yani sabah en azından bu tadı aldım. <laughs> Ve yağmurun sesini duydum. Öyle bir kalktım ki dedim çabuk balkona kahve içmeye <laughs> çıkıyoruz. Bu şekildeydi, keyifliydi. Neyse şimdi de bir Türk kahvesi yapalım. Sizi buraya yerleştireyim.
bulunsun. Önce eskisini bitirmeyeceğim mi yavrum?
Öyle mi yapalım? Ama çıkmaz mı ki acaba dedim.
Tamam canım, hani hepsi birbirine karışacağına bir şey birbirine karışsın.
Tezgah silecektim.
Ne? Okey o zaman.
Aşkım buna boşaltabilirsin. Ben keseyim.
Evet.
Sana kolaylık.
Önceden makas mı vardı? Yırt gitsin.
Olur mu canım? Yamuk yırtarım o zaman.
Ne alakası var? Yine dökeceksin ya.
Acaba hangi fincanla içsem? Aslında bunlar çok tatlı. Bunlar arılı olan böyle. O zaman sen bunu istiyorsun.
Ondan da sıkıldım.
O zaman yeni fincan <laughs> alalım.
Koy işte onu.
Buna koyalım o zaman böyle.
Diyorum ben.
Okey. Dün kargom gelmiş. Buna başlayacağım.
Dedim ki böyle bir değişiklik yapayım dedim. Sonra ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm ve dedim ki ben bir televizyon battaniyesi başlayayım. Ve hem bana değişiklik olur, hem böyle güzel kafam dağılır, hem bir uğraş olur diye düşündüm. Ve televizyon battaniyesi başladım. Videolarda göstermedim herhalde. Evet, ilk kez göstereceğim. Çok güzel örüyorum <laughs> bence. Dur şimdi göstereceğim. Aşkım oradan böyle tutsana. Böyle bayağı ördüm bu arada. İlk öncesi rengini göstereyim. Böyle latte diye geçiyor. Şöyle. Milim de bu. <laughs> Sonra böyle. Yedek de yanımda var, göstereyim. Böyle ipim. Renk yani ışıktan dolayı nasıl çıkıyor bilmiyorum ama böyle apaçık yeşil gibi ama aslında öyle de değil. Çok güzel bir ton. Ben koltuklarıma uyar diye bu renk tonunda tercih ettim. Öyle çok keyifli. Böyle örüyorum. Çok güzel. Bence sıcacık da tutar diye düşündük. Kış bitmeden Recep'e <laughs> yetiştirmeye çalışıyorum. <laughs> Böyle çok keyifli. Yani da Kızılcık Şerbeti izlerken örgümü öreceğim. Bence çok keyifli bir ortam. Bir mum eksik.
Bu ne ya? Bu ne böyle bir param var? Ne yapacakmış bu kadar parayı? Bir bilgim yok efendim.
Şimdi akşam yemeği yapmak için mutfağa geçtim. Bugün fırında beşamel soslu karnabahar yapacağız. O yüzden de Recep böyle karnabaharları parçalamış. Ben de şimdi bunları biraz küçülttüm. Yıkayacağım. Su koydum. Sonra biraz böyle suda hafif böyle kaynatıp daha sonra da fırına süreceğim beşamel sosunu yapıp. Böyle çok sevdiğimiz bir bizim için yemek ve böyle çok bir çeşit de zaten çok yeterli olduğu için sadece bunu yapacağım. Çorba yapacaktım ama Recep istemedi. O yüzden böyle zaten kahvaltımızı da güzel yaptığımız için aslında hala acıkmadık. Ama hani yine de bir şeyler yiyelim, daha sonra acıkırız diye böyle bir menü yapmak istedik. Şimdi bunları yıkayalım.
Aşkım hızlıca şunu. İhtiyacım olabilir sana. Şimdi karnabaharımız pişti. Biraz da kaşarla pişirdim. Çok çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Yani ben sürekli kış geldiğinde yaptığım tariflerden biri. Şimdi soğuması için biraz bıraktım. İçecek koyup sonra da hem bu soğumuş olur. Sonra da karnabaharımızı tabaklarız. Şimdi yemeğimizi hazırladık ama şarjım çok az. %10 kadar kalmış. O kapanmadan ben şimdi hemen kamerayı şarja takayım. O sırada yemeğimi yiyeyim. Enfes gözüküyor.